Yine sabah 5. Ve misafir bir köpek. Boş bir alan vardı. Bu alanı boş tutmazlar demiştim ve hemen birisi gelmiş, yerleşmiş. Sokaklarımızda köpeklerimizi gezdirebileceğimiz yer yok. Umarım bu köpek bağlıdır ama bağlı olduğunu hiç zannetmiyorum. Yani sabahın şu saatinde bile her yer insan. Bazı insanlar işte öylesine oturuyorlar, bazıları restoran açmaya gelmişler. Bazıları da kamp yapıyorlar ve köpeklerini getirmişler beraberinde. Yani köpeklerin özgürce gezip dolaşabileceği yer yok. Artık betonarmeler geçti. Tabii insanların en büyük ihtiyacı kamp alanları bizim için kısıtlayıcı oldu. Betonarmedense bu seyyar konaklama alanları her zaman iyidir. Çünkü betonarme toprağın üzerinde milyonlarca yılda oluşan o değerli humus tabakasının bitmesine sebep oluyor. Onun için çadırmış, işte gezici kamp araçlarıymış her zaman iyidir. Ama ve lakin biz köpeklerimizle dışarıda gezemiyoruz.